Neslihan'ın Lezzet Durağı sayfasından herkese merhaba. Sizlerle bugün İç Anadolu bölgesinde sıkça yapılan bazlamanın tarifini paylaşacağım. Bu kalın bazlamalardan değil, yağladığımız incecik peynirle, zeytinle güzelce tüketebileceğimiz harika bir lezzet ve tarif. Yumuşacık. Böyle elinize aldığınızda da yağlarının aktığı harika bir tarif. Öyleyse geçelim tarifimize. İlk önce tarifimize güzelce yoğurma kabımıza mayamızı alıyoruz. Suyumuzu ekliyoruz. Malzemeler listesi bu videonun altına net yazılı olacaktır. Dilerseniz oraya da göz atabilirsiniz. Bir 5 dakika şekilde olacak şekilde bu şekilde karıştırıyorum. Daha sonra unumu ve tuzumu ilave ediyorum. Hamurum oldukça cıvık bir hamur olacaktır. Tuzumu da ekledim. Kıvam ve dokusunu da göstereceğim şimdi size. Gördüğünüz gibi tamamen ele yapışan bir cıvık bir hamur. Güzelce üzerine hafif un serperek ağzında hava almayacak şekilde kapatıyoruz ve mayalamaya bırakıyoruz. Yarım saat kadar mayalandırmamız yeterli olacaktır. Hamurumuz 2-3 katına çıkması lazım. Gördüğünüz gibi 2 katına çıktı. Tezgahımı unlayarak güzelce hamurumun havasını alarak küçük yumurta büyüklüğünde bezeler alıyorum ve güzelce kenara koyuyorum. Tamamen bezeye ayırdıktan sonra ise açma işlemine başlayacağım. Dediğim gibi peynirle yemelik olsun istediğim için çok ince olacak şekilde açacağım ben. Dilerseniz daha kalın da tutabilirsiniz. Eğer yapabilirim diyorsanız elinizde de ince olacak şekilde açabilirsiniz. Ama ben oklava kullanmayı tercih ettim. Bu şekilde ince olacak şekilde açtım. Ben bazlamalarımı açarken diğer taraftan da tavamın altına açmıştım. Arkalı önlü güzel kızaracak şekilde kızartıyoruz, işlem yapıyoruz. Ara ara elimizle çevire çevire pişirme işlemi yapıyoruz.
Pişen bazlamalarımı hemen servis tabağına alıyorum ve sıcağı geçmeden hızlı bir şekilde arkalı önlü olacak şekilde bolca yağlıyorum. Daha sonra diğer açtığım bazlamalarımı tavama ekleyerek tekrar pişirme işlemine devam ediyorum. Pişen bazlamalarımı direkt bir servis tabağına alıyorum. Hemen arkalı önlü olacak şekilde yağlıyorum. Yağlamaktan korkmayın. Her yerine yağ değecek şekilde her tarafını yağlıyoruz güzelce. Yumuşak olmasını sağlayan etken de buradaki yağlama işlemimizdir. Tüm bezelerim bitene kadar bu işleme bu şekilde devam ediyorum. Daha sonra dediğim gibi videom aslında uzun oldu ama anlatması daha kısa sürdü. Bu şekilde zeytinle, peynirle dürerek derler bizde. Dürerek harika bir öğün olmuş oluyor. Yanında da mis gibi bir çayla tüketebilirsiniz. Benim tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Eğer ki bu videomu sonuna kadar izlediyseniz beğenip kanalıma da abone değilseniz de abone olarak destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki tarifimde sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.